I don't wanna see you. I don't wanna hear
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dakika maskemi düzelteyim. Güzel bir vlog tarzında bir video çekelim. Saçlarımız biraz tuhaf, güzel. Şimdi araba çok pis ve Trabzon'dayız. Gümüşhane'den feragat ettik. O yüzden güzel bir araba yıkama tarzında, hafif vlog tarzında, hafif araba sürmeli bir video geliyor. İyi seyirler. Hayt. Johnny geldin mi Johnny? <laughs>
Selamünaleyküm Metin Ayyıldız.
Aleykümselam kardeşim, ne var ne yok?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Berat zaten birçok videodan bilirsiniz. Arabanın durumu bu şekilde. Bugün bir araba yıkayacağız. Hatta şuraya, şuraya biri beni yıka yazmıştı dün. Kim yazsa selam olsun. İyi bir şey yapmadı yani. Arabayı hep çizmiş. Arabanın durumu bu şimdi. Bakalım nerede yıkama var güzel. Boş şu anda. Yıkayalım. Jantlar falan görüyorsunuz zaten. Sürekli yağmur, kar. Araba çamur oldu. Şimdi geçiyoruz. Sonsuz rotasız inan. Babam şimdi binince mecbur. Koltuk ayarları hemen değişmiş. Hemen düzeltelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir marş. Aynalarımızı açalım. Hemen sisleri açalım. Mazot azalmış. Şaşırmadık. Hep zaten bitiyor. Ne olacak mazot fiyatları türet?
Ne olacak? İndirim olunca pompaya yansıma. Zam olunca direkt pompaya.
Yakayım mı göt ısıtmanı?
Ya ver biraz ısınsın.
Ay. Isınsın hemen arkadaşlar birazcık araba. Telifsiz müzikler vardı ama dur bakalım. Evet, neredeydi ama? Bunda mıydı acaba?
Ya, yukarıda yazıyor.
Yazıyor mu telifsiz diye?
Ya, yok o girdiğin yerde.
Bunda mı?
Aha, oraya mı girdin?
Ne? Yok, öbürüne girdim ya. Heh, Uki da da da. Hey! Ne müzik ama? Özlendi be buralar. Şu camı bir sileyim ama. Çıkacağını zannetmiyorum. Daha beter ettik camı tüh.
Abi var ya, her sabah on dakika araba ısıtmaya iniyorum.
Ne şeyde mi? Sabah giderken mi?
Ee,
on dakika araba mı istiyorsun harbiden?
ee, babam gelene kadar içindeyim, ne var?
Gidelim güzelce bir yıkayalım arkadaşlar.
Özlendi buralarda. Hep Gümüşhane'de video atıyoruz. Arkadaşlar şimdi direkt geldik yıkamaya. Sıra bekliyoruz. Sıra var. Ondan sonra biz yıkayacağız. Hatta şöyle göstereyim. Böyle bir eldiven var. Bunu göstermiştim belki de. Bunu yıkayacağız. Daha doğrusu Berat yıkayacak. Berat alıştın artık buna ya.
Alıştım arkadaşlar. Bu var ya, dünyada yapılmış büyük bir nimet ya.
<laughs> Ama güzel değil mi yıkaması gerçekten?
Güzel vallahi. Yıkarken zevk alıyorsun.
Aynen arkadaşlar. Sünger gibi şey değil yani. Böyle güzel, hoş hissettiriyor. Çok güzel, yumuşak bir dokusu da var. Hoşuma da gidiyor. Şimdi sıra bekliyoruz. Geldiği zaman bize hemen döneceğiz. Şimdi arkadaşlar sıra bize geldi. Araba gerçekten çok çamur. Böyle bayağı temizlemesi biraz zor olacak ama temizleyeceğiz evelallah. İçin çok öyle ağım vağım pis değil. Normal bir pisliği var. İçine o yüzden çok fazla girmeyeceğim. Normal bezle temizlerim. Şimdi bekliyoruz. Bu arada bayağı da pahalanmış. üç üç. Biz bir liraya yıkadığımız zamanları hatırlıyoruz ama yapacak bir şey yok. Şimdi Berat para bozdurmaya gitmişti. O da geliyor. Şimdi ilk önce bir köpük vuralım. Zaten buranın köpüğü biraz ıslak gibi. Ondan sonra da direkt geçelim yıkamaya. Bas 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 bas. Bu taraftan dolan, bu taraftan.
I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Got me. Got me. Can I feel you? Got me. Got me. Can I feel you?
I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink.
Arkadaşlar şimdi komple güzelce arabanın yıkaması bitti. Lastikleri de parlattık. Gayet güzel oldu. Şöyle siz de görün. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Berat'cığım çok güzel yıkadın. Eline koluna sağlık kardeşim.
Ne demek Metin Ayyıldız her daim.
Sislerimizi de açalım.
Ayyıldız ailesi için değil arabayı yıkamak, arabayı baştan yaparız.
Ya sen nasıl bir kralsın ya. Arkadaşlar çok yavaş gideceğiz çünkü araba kirlenmesin. Evet, şu ıslaklıklardan kaçalım. Yol bulursak inşallah çıkacağız arkadaşlar. Tıp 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 tıp. <laughs> Şimdi teybimiz yok ki. Arkadaşlar güzel bir gün oldu gerçekten. Böyle sanki arabayı silerken dertlerimizi sildik değil mi Berat?
Evet.
Böyle çok arkadaşlar biz şimdi arabaları sevdiğimiz için çok hoşumuza gidiyor. Araba yıkarken yani hakikaten böyle sanki o arabayı silerken ben kafamdaki tüm dertlerimi siliyorum. Arabadan anlamayan insan bunu anlayamaz ama arabaları sevenler şu anda bizim ne demek istediğimizi çok güzel şekilde anladı. Ha, şöyle duralım ışıkta. Atıyoruz içeri. Arkadaşlar yavaş yavaş böyle videonun sonuna doğru geliyoruz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Ayyıldız ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.